Merhabalar değerli dostlar. Bir yayında daha beraberiz. Bu yayınımızın başlığı, bu YouTube kanalında yaptığımız yayının başlığı Kaymakam İmam Dövdü, Devlet, Kaymakamlar ve İmamlar diye ikiye bölündü. Böyle de uzun başlık olur mu? Ne yapalım? Böyle bir ülkede yaşıyorsak, böyle garip olaylar yaşıyorsak böyle de uzun bir başlık olur. Siz de buna katlanacaksınız bu haftalık diyelim. Böyle şakayla karışık girelim. Çünkü güleriz, ağlanacak halimize dediğimiz, diyebileceğimiz olaylar yaşıyoruz sürekli. Diyarbakır Kulp'ta olan olayı duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur, haberlerde izlemişsinizdir, takip etmişsinizdir. Etmeyenler de bizden duysun ki Diyarbakır Kulp Kaymakamı Burak Akeller bir cami imamını Cuma hutbesinde hutbeyi eksik okuduğu gerekçesiyle, bu imamın da adını bazı yerlerde MK diye veriyorlar ama gerçek adı da Masum Koçağı olarak açıklandı. Madem kaymakamın adını zikrettik, onun da adını zikretmekte artık bir beis görmüyoruz. Çünkü kamuya mal oldu bu iş. Olay şöyle gelişiyor. Kaymakam camiye gitmiş cuma namazı kılmak için. İmam hutbeye çıkmış, hutbeyi okumuş. Buraya kadar her şey normal. Hutbeden inerken kaymakam bey daha önceden internetten veya bir başka kanaldan, kaynaktan neyse okuduğu hutbeyi eksik okuduğu gerekçesiyle imam uyarmış. Hoca çık hutbeyi tamamla demiş. İmam da kendisine seslenenin kaymakam olduğunu görünce mecbur kalmış. Hutbenin geri kalan kısmını okumuş. Bu geri kalan kısmı da şehitlerle ilgili kısımmış. O hafta biliyorsunuz şehitlerimiz var önceki hafta ve bu kısmı imam okumamış. İmam bunu niye okumadı? Efendim imam PKK'lı mı? PKK'ya destek mi çıkıyor? Şehitlerimize mi haşa karşı çıkıyor vesaire. Yani ne sorunu var imamın şehitlerimizle? Ya da işte oradan kendisine baskı mı var? Bunu okuma vesaire falan diye. İmam da kendi beyanına göre biz korucu aileyiz, biz ülkemizi, vatanımızı severiz, PKK ile ilgimiz yok falan dese de. Her neyse yani sonuç itibariyle bu kısmı okumamış. Kaymakam uyardığında da yani hangi kısmı atladığını bildiği için çıkıp o kısmı okumuş. Yani burada imamın bu hutbeyi okumamakta, o eksik okumakta bir kastı olduğu anlaşılıyor. Yani şu ya da bu kasıtla okumamış.
Burası anlaşılabilir bir şey. Ama bundan sonrasını anlayamıyoruz. Yani kaymakam cemaatten bir cemaatken oradaki Allah'ın evinde herkes eşit olması gerekirken kanun önünde herkes eşit, Allah'ın evinde de herkes eşit inancımıza göre. Orada kaymakam da cemaatten bir cemaat. İmam görevini eksik yaptığı ya da yanlış yaptıysa bu uyarılabilir. Savcılığa bir tutanak tutulup ihbar edilebilir, soruşturma yapılabilir vesaire. Ama burada kalınmıyor ki. Buradan sonra imam odasına geç bakalım. Koruması haber götürüyor. İmam odasına geçiyor. İmam da zannediyor ki ya kaymakam bana biraz kızacak, fırça atacak tabiri caizse bu iş orada kalacak ya da en fazla hani soruşturma açar falan diye düşünüyordur. Ama iş burada kalmıyor. İmam yani kaymakamdan bir temiz dayak yiyor. Yani mikrofonun sopasıyla kaymakam imama girişiyor. Dövüyor kaymakamı yani açıkça. Şimdi tabii imam da kaymakam, vuran kaymakam olduğu için karşılık vermiyor. Daha kötü, başına daha büyük işler gelmemesi için koruması var yanında vesaire. Ondan sonra da gidip rivayete göre kendi ilçesinden de değil bir yakın ilçeden ve yine rivayete göre kendi beyanına göre kendisini dövenin kaymakam olduğunu söylemeden, çünkü söylersem bana rapor veremezler diye endişe ediyor. Çünkü işte bu ülke böyle bir ülke maalesef. Döven kaymakam olunca siz darp raporu almakta da sıkıntı çekebilirsiniz ve ya da en azından böyle bir endişeye kapılırsınız. Bu endişe işte adalet eksikliğini gösterir. Yani böyle bir endişe varsa adalet yok denemese de epey şüpheli bir hal almıştır denebilir. Şimdi buradaki mesele nedir? Buradaki mesele yani devletin kaymakamının yine devletin bir başka memuru olan kaymakamın imamı, yani bir devlet memurunun diğer bir devlet memurunu döverek cezalandırmasıdır. Ya böyle bir yetki, böyle bir devlet anlayışı olabilir mi ya? Bu yani Hani derler ya Muz Cumhuriyeti mi? Muz Cumhuriyeti'nde falan da olmaz böyle bir şey. Yani imam hata yaptı, kaymakam onu dövsün. Kaymakama sen niye imamı dövdün diye vali kaymakamı dövsün. İçişleri Bakanı hepsini sıra dayağına çeksin. Siz bunu niye böyle yaptınız? Ülkemizi işte niye bu duruma düşürdünüz? Bizi niye rezil ettiniz diye. Yani bu nereye kadar? Yani bu Cumhurbaşkanı'nın bütün memurları dövmeye gücü yeter mesela. Hepsini sıraya dizse dövse yani böyle bir durumda. Var mı böyle bir şey? Yani bir hukukçu olarak gerçekten ben bunu kabul edemiyorum. Bir insan hakları savunucusu olarak yani bu olayı duyduğumda gerçekten yani ne diyeceğimi bilemedim. Dilim dolanıyor. Yani burada o imamın yerinde gerçekten olmak istemez kimse. Peki o imam da diyelim ki baktı iş rayından çıktı, yani kaymakam kaymakamlığını unutmuşsa, imam da camide imamlığını unutsaydı da karşılık verseydi, imamla kaymakam caminin içerisinde Allah'ın evinde birbirine girmiş dövüş kavga etseydi, koruma ne yapacaktı? Koruma da kaymakamdan yana tavır alsaydı, bilmem ne yapsaydı. Ondan sonra ikisi bir olsaydı imamı dövselerdi. Cemaatte ya bizim imamı dövüyorlar diye gayrete gelip imamdan yana sahip çıksaydı, imama sahip çıksaydı. Nitekim ondan sonra buna benzer şeyler oldu. Ya baktık ki bu olay üzerine arka arkaya kaymakamlar, vali yardımcıları vesaire biz kaymakamımızın yanındayız. Ya arkadaş, kaymakamın hangi eyleminin yanındasın sen? Yani kaymakamın imamın dövmesinin yanında mısın? Nasıl böyle bir şey olabilir yani? Yani İçişleri Bakanı kaymakamımız der, hadi dedi diyelim. Yani daha objektif bir dil kullanması lazımdı. Ama biz soruşturma açtık, işte inceliyoruz, bakıyoruz, işte yerinde bir hatırlatma vesaire diyerek İçişleri Bakanlığı işte orta yani durumu, vaziyeti idare etmeye çalışmış. Bu sizi kesmiyor mu, yetmiyor mu yani? Bir bekleyin, bir bakın, olayı bir soğutun. Hayır, yok. Biz kaymakamımızın yanındayız. Yani böyle nasıl şehitlerin efendim arkasından rahmet okunmaz, nasıl o programı atlar, dayağı hak etmiştir. Hatta <laughs> yani camide hemen hemen işte hutbeden aşağı sallandırmak lazım falan. Yani bunu mu demek istiyorsunuz? Ne diyorsunuz yani siz? Gerçekten yani aklınızı mı kaybettiniz? Yani bu ülkede bu duruma bu ülkeyi nasıl düşürdünüz yani? Yani burada aslında bakıyorsun Kulp Kaymakamı aynı zamanda Kulp Belediye Başkanı. Niye? Çünkü oraya işte kayyum olarak atanmış. DEM Partili, eski HDP'li bir belediye başkanı, biliyorsun bütün belediye başkanları hemen hemen görevden alındı, yerine kaymakamlar çoğu kez veya valiler işte kayyum olarak atandı.
Kulp kaymakamı aynı zamanda belediye başkanı, genç bir arkadaş, heyecanlı. Belki heyecandan mağlup oldu vesaire. Neyse bu olay belki orada çok büyütülmeden yine idari makamların, işte siyasi makamların araya girmesiyle belki yine şey yapılırdı. İşte kaymakam derhal açığa alınması lazımken yok, hayır, yani bir bakıyorsun efendim bütün kaymakamlar ona sahip çıkıyor. Kaymakamlar kaymakam arkadaşlarına, vali yardımcıları bilmem ne, neden ona sahip çıkıyor? Bakıyorsun sahip çıkan kaymakamların, valilerin listesine, adlarına hemen hemen hepsi tamamı MHP tandanslı, MHP'nin safında yer alan, yani MHP'nin destekçisi olan valiler, kaymakamlar. Bu sefer de kaymakamlar böyle yapınca imamların bağlı olduğu Diyanet Sen ve Memur Sen'de ki bu da AK Parti'ye yakınlığıyla biliniyor. Daha doğrusu AK Partili diye biliniyor. Bu da karşı bir açıklama yapıp imamlara sahip çıkıyor. Tamam, ne oldu şimdi? Kaymakamlar imamlara karşı. Ne yapıyoruz? Çift kale maç yapıyoruz. İyi, güzel. Yani devleti düşürdüğünüz hali görüyor musunuz? Beğeniyor musunuz yani siz? Gerçekten yani bu seçim öncesi böyle daha garip gerginliklere şahit olabiliriz bunun benzeri. Neden? Çünkü AK Parti ve MHP masa altından birbirini tekmeliyor. Yani bu böyle, yani durup dururken bu kaymakam gidip de bir imamı camide dövme cesaretini kimden alıyor? Devlet Bahçeli'den alıyor. Tabii Devlet Bahçeli hemen ertesi gün ona sahip çıkıyor. Yani diyor ki kardeşim yani bu hassasiyet var, işte bunu gözetmeliydi, uyardık, dövdük. Yani dövdüğünü belki açıkça kabul etmiyor da işte yani sahip çıkıyor. Sahip çıkması demek yani bu zaten MHP'nin tabanının geçmişte yaptığı bir sürü şey var. Böyle bir sabıkaları var. Sabıkalı insanların, mafya olmakla anılan insanların cezaevinden çıkarılıp Devlet Bahçeli'nin makamında konuk edilmesi var falan. Yani bunlar MHP'ye çok uzak şeyler değil. Yani dolayısıyla bu AK Parti MHP ortaklığı AK Parti'ye ciddi anlamda zarar vermeye başladı ve aslında bana göre taşınamaz hale geliyor gittikçe. AK Parti bu yükün altından kalkamaz.
Bu yükü bence daha fazla taşıyamaz. İki taraf da birçok yorumcu da bu yorumu yapıyor. Bir zamanlar yani AK Parti FETÖ gerginliği, yani daha önce Gülen taraftarlarının 2011'den itibaren başlayan, AK Parti ile başlayan gerginliğine benzetiyorlar. Bu sürdü, sürdü, sürdü. Nihayet 15 Temmuz 2016'da patlak verdi. Aynı şekilde bu gerginlik de böyle sürüp sürüp bir yerde patlayacak. Ama bundan ülke olarak biz 15 Temmuz'da ne kadar büyük zarar gördük. İnşallah bu daha büyük bir zarar vermeden bunu diğer partiler de AK Parti MHP'ye mecbur etmeyecek formülleri belki siyaset bir şeydir. Yani çözüm sanatıdır. Siyaset yani kurumu her zaman mevcut duruma göre yeniden pozisyon almalı ve ülkenin selameti için yeniden kartlar karılmalı. Belki yeni bir iktidar dizaynı yapılmalı. Yani bu MHP'nin ortaklığı gerçekten hem AK Parti'ye daha çok da ülkeye zarar veriyor. Artık iş oraya geldi. Bugün imamlar dayak yedi, yarın tapu memurları dayak yer. Öbür gün kim? Biz belki bunları söyledik diye biz avukatlar dayak yeriz. Bu bir dayak silsilesinden geçeriz toplum olarak yani bu gidişle. Bu katlanılabilir bir durum değil. Derhal hukuk düzenine geri dönmemiz lazım. Hukuk düzenine geri dönebilmek için de hukuka saygılı bir ortağımızın olması lazım. Bizim acizane buradan gördüğümüz ve iktidara buradan uzaktan tavsiyemiz budur. Hepinize hayırlı bir akşam diliyorum. Bu arada yine hatırlatayım. Yayınlarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yakınlarınızda da tavsiye edin. Ne kadar çok izlenirsek, ne kadar çok beğenilirsek bu yayınları daha fazla yapabiliriz diyorum. Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.